Muhsinun. قال Allah Teala fi kitabihil kerim ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ اِنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ اِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da geleceğin, yani istikbalin, müminlerin, inananların, salih kulların olacağını ifade eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadisi şeriflerinde istikbalin, ileriki yılların müminlerin olacağı, salihlerin olacağı, nasıl ashab döneminde İslam şehbal açmış, bütün Arap Yarımadası'na, dünyaya hızlıca yayılmaya başlamış ise, ahir zamanda da bir daha İslam'ın bütün dünyaya şehbal açacağını, kol kanat gereceğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadislerinde ifade etmişlerdir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da Maide Suresi 54. ayeti kerimede şöyle buyurur. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, Allah'a ve ahiret gününe inananlar, men yertedde minkum an dini fesevfe ye'tillahu bi kavmin. Sizlerden kim dininden dönerse, dini uğruna mücadele etmek, dinini yaşamak, yaşatmak uğruna gayret etmek, bu uğurda çaba sarf etmek yerine dünyanın geçici hevalarına, heveslerine, dünyanın geçici gündemlerine kapılıp giderse, kim Allah'ın koyduğu ideallerden çıkıp da başka ideallere, başka hedeflere kapılıp giderse içinizden, فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ, Allah başka bir kavim getirecektir sizin yerinize. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Yani Allah hem kendisinin sevdiği hem de kendisini seven yeni bir topluma bu davayı, bu dini, bu emanetleri teslim edecektir. Onlar ezilletin alel müminin, e'izzetin alel kafirin. İşte bu kişiler müminlere karşı son derece şefkatli, merhametli, Hoşgörülü ama inkarcılara karşı ise son derece onurlu, izzetli bir şekilde Allah'ın dinini temsil edecekler, Allah'ın dinini onlara tebliğ edecekler, anlatacaklar. Yücahidûne fî sebîlillâh. Onların derdi Allah yolunda mücadele etmek olacak. Bakın, onların derdi geçim maişet derdi değil. Geçim maişetlerini elbette önemseyecekler. Ama dertleri bu olmayacak. Dertleri Allah yolunda mücadele etmek. İnsanların üç günlük hayatını değil, insanların ebedi hayatını kurtarmanın derdiyle dertlenecekler. Yücahidûne fî sebîlillâh. Allah yolunda mücadele edecekler. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. Yerenlerin yermesinden korkmayacaklar. 20. yüzyılda böyle bir şey mi olurmuş diyenlerin demesine bakmayacaklar. Kınayanların kınamasına bakmayacaklar. Televizyonlardaki gündemlere bakmayacaklar. Sokaktaki gündemlere bakmayacaklar. Bir tek dertleri olacak. Yücahidûne fî sebîlillah. Allah yolunda mücadele etmek. Allah'ın dinini yaşamak ve yaşatmak diye bir dertleri olacak. Yerenlerin yermesinden korkmayacaklar. Zâlike fadlullâhi yu'tîhi men yeşâ. İşte bu Allah'ın fazlıdır, ikramıdır. Allah bunu dilediğine verir. Vallahu vâsi'un alim. Şüphesiz Allah vasi'dir. Dilediği zaman genişletendir, alimdir, her şeyi bilendir. Aziz müminler, tarihe baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu İslam davasını Efendimiz'den önce nice peygamberlere tevdi etmiş. Peygamberler o davayı alıp kendilerine inananlara anlatmıştır. Efendimiz'den önce son olarak Hazreti İsa en yüksek perdeden kavmine seslenip Men ensari ilallah, Allah yolunda benim yardımcılarım kim? Kim bana göğüs gerecek? Kim bana kanat gerecek? Kim bana destek verecek diye seslenmiş. Nahnu ensarullah, İnananlardan bir kısmı biz varız deyip yola çıkmışlardır. Ama aradan yıllar geçmesiyle birlikte Hazreti İsa'nın bu çağrısı artık toplum nezdinde unutulmuş, Allah'ın dininin yardımcı olunması yerinde artık dindarlık, Para, geçim kaynağı elde edilen, para için, şöhret için malzeme olarak kullanılacak bir hal almış. Böyle olunca da Yüce Rabbimiz artık dini temsil etme, Allah'ı temsil etme görevini onlardan alıp bu sefer Müslümanlara, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tevdi etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Hz. İsa'nın nidasıyla aynı şekilde kavmine seslenmiş. Men ensari ilallah, Allah yolunda benim yardımcılarım kimlerdir demiş. Mekke'de bir avuç Müslüman, Medine'de bir kısım Müslüman derken bütün o Arap Yarımadası'nda Allah için yola çıkan bir topluluk ortaya çıkmış. Kısa bir zamanda İslam'ı ta Anadolu'ya kadar, İstanbul'a kadar İslam'ı taşımış getirmişler. Ama ne zaman ki Emeviler döneminde Arap milliyetçiliğine dönüşünce olay, İslam'ı temsil etmek yerine ırkçılık ön plana çıkınca vazife bu sefer Abbasilere teslim edilmiş. Onlar da çeşitli şeylere kapılınca bu sefer i'lâ-i kelimetullah, Allah'ın kelamını yüceltme vazifesi, ecdat o sancağı, o vazifeyi üstlenmiş, yıllarca taşımışlar. 600 yıl onlar taşımışlar. Ama sünnetullah, vakit saat gelmiş, bu sefer onlar da son dönemlerde Avrupa hayranlığı başlayınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dikkat edin, hadis-i şeriflerinde buyurur ki, bu ümmetin ahirinin kurtuluşu evveline dönmektir. Yani ileriye bakmak değil, geriye bakmak kurtuluşudur bu ümmetin der. İleriye bakın demez. Çünkü en ileri insanlar bizim inancımıza göre peygamberlerdir. Ufku onlardan daha ileri olan insanlar yoktur. Onlar da geridedir ve hala bizi aydınlatmaya devam ederler. Biz bakacağımız zaman teknolojinin verdiği imkanlarla günümüzdeki sözde ilericilere değil, geride önümüzü aydınlatan o yüce kutsi insanlara bakmamız gerekir. Allah Resulü onları rehber almamızı bizlere ifade eder. Ne zaman ki ecdadın son döneminde Avrupa hayranlığı başlayınca bu sefer sancak alınmış ama hala o sancağı taşıyacak bir millet, bir ümmet Rabbimiz beklemekte ve böyle bir ümmetin çıkmasını inşallah takdir etmiştir. Yakında görmeyi de Rabbim bizlere nasip eylesin. Ama çıkacağını da bize Kur'an'da müjdelemektedir.
Mutlaka istikbal en nihayetinde Müslümanların olacaktır. Eğer biz kıymetini bilmezsek kıymetini bilen birileri gelecektir. Bakın Adana'mızda 100. yılda yaşanan bir olay. Bir kardeşimiz bir Rus bayanla evlenmiş. Rus bir bayanla evlenmiş. Bir şekilde tanışma imkanı oldu. Bir ortamda beraberiz. Ben sordum o Rus gelin hanıma. Dedim, siz bir Türk'le, bir Müslümanla evlenmekten memnun musunuz? Pişman mısınız? Önce pişman oldum ama şu anda memnun oluyorum, memnunum dedi. Niye hayırdır dedim. Dedi ilk geldiğimde, ilk evlendiğimizde şöyle bir şey yaşadık. Ben geldim, niçin Türk birisini seçtim? Eşlerine daha sadık oldukları için, bizde de kadınlara kimse sadık olmaz. Bunlar eşlerine daha sadık olup aldatmıyorlar diye evlendim. Bu duygularla geldim buraya. Evlendik, evimize yerleştik. Birinci, ikinci gün çok kalabalık vardı. Üçüncü gün geceleyin yattık. Gece yarısı baktım bir ses ama her tarafı inleten bir ses duyuyorum. Eşime baktım uyumaya devam ediyor. Kalktım dışarıya, bir şey mi oluyor da böyle bağırıyorlar dışarıdan diye. Çıktım, kayınbaba, kayınvalide onların şeylerine baktım, odalarda falan. Kimseden ses sada yok. Tekrar geldim. Kocama dürttüm. Kalk hele kalk, bu ses nedir? Şöyle gözünü açtı uykulu uykulu. Baktı, ha ezan ezan yat dedi. Ezan ne dedim? Ezan ne? Kim bu çağıran? Niye çağırıyor? Bu çağıran ezan, müezzin Allah çağırıyor dedi. Tekrar yat dedi, kendisi yattı. Benim tüylerim diken diken oldu. Yani bu çağıran Allah mı çağırttırıyor bunu? Allah çağırttırıyorsa sen nasıl yatıyorsun? Niye çağırttırıyor peki o zaman? Ya ne yapacaksın? Niye çağırttırıyorsa çağırttırıyor. Yatsana sen dedi. Ama diyor benim bütün tüylerim diken diken oldu. Allah çağırıyor. Allah sesleniyor. Niye sesleniyor? Ne istiyor? Tabii ben uyuyamadım daha. Artık sonra bir meraktır. Sormaya başladım. Nedir bu ezan? Nedir, nedir, nedir derken ben Müslüman oldum. Ama iyi bir Müslüman oldum. Tesettürünü, her şeyini dört dörtlük yapmış bir Müslüman hanım. E peki niye pişman oldum? Dedi ben dedi çok arzu ediyorum gidip annemi babamı, onların durumları çok iyi, çok zenginler. Burada yaşadıkları evin altında koyun kuzu bakıyorlar. Çok zor şartlarda oturuyor. Ben istiyorum ki annemi babamı akrabalarımı alıp buraya getireyim.
Onlar da Müslüman olsunlar ama nasıl getireyim? Ezan bas bas bağırırken ya ezan okuyor, Allah çağırıyor, yat diyen bir insanı ben nasıl onlara örnek olarak göstereyim? Ondan dolayı da çok pişmanım, çok üzülüyorum. Geri gitmeyi düşünüyor musun? Dedi inşallah çevremde şöyle iyi Müslümanlar oluşturayım. Onları da gidip sadece onlarla gösterip onlarla tanıştırmaya çalışacağım. İslam'a çağırmak için gideceğim. Bakın, biz burada yatar uyursak Allah yatıp uyumayacak birilerine bu vazifeyi tevdi eder. Bu nimeti verir. La ilahe illallah bizim için dünyada en büyük nimettir. Bu nimeti komşumuza anlatabiliyorsak en büyük mükafata nail olmuşuz demektir. Ama bu nimetin kıymetini bilmiyorsak, kadrini bilmiyorsak, cebimizde trilyonumuz var ama gidip sağda solda dilenen insanlardan başka bir şey olmayız, başka bir duruma düşmüş olmayız. Rabbimiz nurunu tamamlayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Saf suresi 8. ayet. Rabbimiz buyurur ki: يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ. Kafirler istiyorlar ki Allah'ın nurunu söndürsünler. İslam'ı yeryüzünden kaldırmak istiyorlar. Bu zamanda böyle yaşanmaz. Cübbeli sarıklı olunmaz. Abdestli namazlı olunmaz. Hoca mı kesildiniz gibisinden ifadelerle İslam'ı, Müslümanları yeryüzünde sindirmek istiyorlar. Ne ile? Bi efvahihim. Ağızlarıyla, üfürükleriyle Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Üfürerek güneşin nuru söner mi hiç? Üfürmekle bir insan güneşi söndürebilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Allah'ın nuru 3-5 kişinin üfürmesiyle, 3-5 televizyonun üfürmesiyle, 3-5 medyanın, 3-5 devletin üfürmesiyle sönecek mi? Firavun Mısır'ın kralıyken Hazreti Musa ile inen Allah'ın nurunu ne kadar söndürdü? Nemrut şu yaşadığımız toprakların hükümdarı iken İbrahim Aleyhisselam'la inen Allah'ın nurunu ne kadar söndürebildi? Bugün Amerika ne kadar söndürebilecek? Geçmişte Cumhuriyet'in ilk yıllarında ya camimiz ahır olarak kullanılmış 15 yıl söndü mü bu nur? Sönmedi. Birileri sahiplendi, birileri çıktı. Onlar üfürerek Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirlerin hoşuna gitmese de, inkarcıların hoşuna gitmese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Ama kiminle tamamlayacak? Gökyüzünden melekler indirerek değil.
Yeryüzünde o nurun çilesini çekmek isteyen insanlar meydana getirerek o nuru tamamlayacak. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, bu ümmet tekrar eski haline dönecek, eski haline dönecek ve tekrar bir daha ahir zamanda garipler gelecek. Garipler gelecek. Nasıl garipler? Toplumun garipsediği insanlar çıkacak ahir zamanda. Yaşantısıyla garipsedikleri, ya bu zamanda da böyle yaşanır mı dedikleri, sahabeye öyle diyorlardı. Bizden önceki dini temsil eden herkese öyle diyorlardı. Ya bu zamanda böyle şey mi olur? Senin anlattığın çağımıza uymuyor diyorlardı. Her ne kadar insanlar böyle garipseseler de toplum içerisinde bu tarz insanlar çıkacak ve onlar Allah'ın dinini anlatacaklar. فَتُوبَى لِلْغُرَبَاءِ الَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَ النَّاسِ. Müjdeler olsun o gariplere, insanların garip gördüğü kişilere, çünkü onlar insanların bozduğunu ıslah edecekler. Birileri birhanelerle, meyhanelerle, internet kafelerle, çeşitli vesilelerle toplumu bozmaya çalışırken onlar da bütün gayretleriyle, bütün güçleriyle ıslah etmeye çalışacaklar, düzeltmeye çalışacaklar. Tüm vakitlerini, tüm saatlerini, gecelerini, gündüzlerini buna ayırarak ıslahçı olacaklar. Müjdeler olsun o ıslahçılara buyuruyor. Enbiya suresinde de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ. Biz Zebur'da zikirden sonra, indirdiğimiz vahiyden sonra şöyle vaat ettik onlara. اَنَّ الْاَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Yeryüzüne bizim salih kullarımız miras olacak. Yeryüzünde ifsatçılar, bozguncular değil, şu anda her ne kadar çoğunlukta görünseler de tekrar Mus'ab bin Ümeyr'ler yetişecek, tekrar Habbab bin Eret'ler yetişecek, Hubeyb'ler yetişecek, tekrar onlar bir daha yeryüzünün mirasçıları olacak, yeryüzünü salih kullar bir daha ihya edecek diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yüce Rabbimiz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْاَمْرُ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارِ. Ashabına ve onların şahsına da bize hitaben diyor ki bu emir, yani şu İslam dini güneşin ulaştığı, gündüzün ve gecenin ulaştığı her yere ulaşacak diyor. Dünyada bu işin ulaşmadığı bir yer kalmayacak. Rabbimiz tabiri caizse, teşbihte hata olmasın, madalyayı tutmuş bekliyor.
Kim benim vereceğim madalyayı boynuna takmak ister? Ama bu madalya neye benzer? Efendimizin ifadesiyle ahir zamanda bunu muhafaza etmek ateşten koru elinde tutmaya benziyor. Nasıl Varaka bin Nevfel Efendimiz'e söylemişse, seni Mekke'den sürgün edecekler. Çünkü senin gibi gelen bütün nebiler sürgün edildi demişse, bu madalyayı takmak için de Habbab bin Eretler gibi toplumun dışlamasına, toplumun eza cefasına aldırmayan.